Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de alt toplam işlevini kullanarak seçmiş olduğumuz filtreleme uyguladığımız bir alandaki en büyük değeri, en küçük değeri, toplam değerleri gibi değerleri rahatlıkla buldurabiliriz. Dosyalarım kısmından veri tabanı dosyamızı indirdikten sonra örneğin şu dosyamız, şu satırda üste iki satır ekleyelim. Klavyeden satır eklemek için Alt, E ve S tuşlarını kullanarak bunu yapabiliriz. Alt'a basıyorum, bırakıyorum, E'ye basıyorum, bırakıyorum, S'ye basıyorum, bırakıyorum. Buraya da örneğin diyelim ki en büyük değer diyelim. Ben buradan herhangi bir filtreleme uygularsam fark etmez, herhangi bir alana göre filtreleme uyguladığım zaman şu tutar kısmındaki en büyük değeri buraya getireyim. Bunun için eşittir alt toplam diyoruz. Parant tab tuşuna bastığımız zaman parantez otomatik açılır. Burada karşımıza gelen bir, iki, üç, dört, beş gibi değerlerden ya da yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört gibi değerlerden kullanmak istediğiniz işlevi seçersiniz. bir ile on arası, on bir arası ile yüz bir ile yüz on bir arasındaki değerlerin arasındaki fark, birisi gizli değerleri, yani gizlenmiş satırlar varsa onları sayar, yüz birler ise saymaz. Şöyle yapalım. En büyük değeri bulmak için dört diyelim. Buradaki dört diyoruz, noktalı virgül. Aralığımız neresi? Aralığımız artık F dörtten başlayıp rakamlarımızın bittiği yer F yüz on dokuza kadar. Parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Buradaki en büyük değerimizin yüz bin olduğunu görüyorsunuz. Şimdi gelelim ülkelerden. Tümünü seçten Fransa ve İspanya'yı seçelim. Tamam dediğimiz zaman buradaki de en büyük değerin yüz bin olarak karşımıza geldiğini görürsünüz. Başka bir ülkeye bakalım. Örneğin bunu kaldıralım. Almanya'ya bakalım sadece. Bakın Almanya'daki en büyük değer yetmiş yedi bin. Bu sayede alt toplam işlemini kullanarak uyguladığınız filtrelemede kalan rakamların toplamını en büyük en küçük gibi sayısı gibi değerleri rahatlıkla aldırabilirsiniz.